Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada abraş görmek. Rüyada abraş, alaca hastalığıyla hasta olan hallerden bir belirti görmek iyiye yorulmaz. Şöyle ki, rüyasında kendi evinde abraş hastalığı görmek, evinde bir tatsızlık çıkacağına işaretle tabir edilir. Rüyasında kendi yüzünde abraş alaca hastalığı belirtisi görmek, ailesiyle arasında sebepsiz bir hiç yüzünden bir münakaşa çıkacağına işaretle yorumlanır. Rüyasında dostlarından, ahbaplarından birinin abraş hastası olduğunu görmekte, o dostu ve ahbabıyla aralarındaki dostluğun ve ahbaplığın bozulacağına işarettir. Şimdi güzel kardeşlerim, abraş ne demektir? Abraş böyle yüzde çıkan, vücutta çıkar, böyle sedef hastalığına benzer bir şeydir. Böyle kabuk tutar hastalıktır. Böyle bir sivilcenin çok ileri safhası gibi bir şeydir. Ama sivilce midir değil midir bilmiyorum. Bilimsel açıklamasını yapacak düzeyde değilim. Doktor olmadığım için. Şimdi rüyada herkes kendi bildiği işi yapsın. İşte rüyada abraş görmek, yani insanın yüzünde abraş hastalığı çıkıyorsa yüz insanın onuru, şerefi, haysiyetidir. Eğer ki rüyanda senin ya da etrafındaki birinin yüzünde o hastalık varsa, demek ki başkasının varsa sana karşı, demek ki sana karşı bir şeyler gizliyorlar, yüzüne gülüp arkandan kuyunu kazıyorlar anlamına gelir. Yok senin yüzünde varsa sen demek ki artık yüzündeki nuru kaybetmiş, haşa haşa sümme haşa Müslümanlıktan, dinden çıkıp kafir olmuş anlamına gelir. Ama çevrendeki insanların gördüğün zaman, o zaman da o insanın senin arkandan kuyunu kazıyor, yüzüne dost gibi görünüyor, kardeşin, canın, baban gibi görünüyor ama arkandan en büyük kahpeliği yapan odur anlamına gelir. Ha vücudun başka bir yerlerinden çıkması da, mesela ayaklarında çıkması, bir yola gitmek istiyorsan o yolun iptal olacağına, ayaklarının kollarının herhangi bir yerinde çıkması, elinle, sanatınla para kazanıyorsan o sanatı, o işi bırakacağına ya da o işi başkalarıyla ortak olup daha ileriye götüreceğine. Yani rüyada ellerinde abraş çıktığı halde bir işi tekrar yapıyorsan demek ki sen bu işte daha ileriye gidersin ama daha çok aşırı yorulacaksın, zorluklar çekeceksin. Daha çok kıskananların, hasutların olacağı anlamına gelir. Bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.